Kolay gelsin hocam.
Teşekkürler Dilek Hanım.
Sizce simülatör eğitimi faydalı mıdır?
Kesinlikle faydalı. Şimdi mesela normalde ben canlı bir trafikte olsaydım, örnek veriyorum, bu aracı stop ettirseydim arkamdan gelenler bana çarpabilirler. Ama ben şimdi burada aracı stop ettireceğim. Örnek veriyorum. Bakın araç ikide gidiyor. Sadece frene bastım, debriyaja basmadım. Ve bakın ekranda yazıyor, aracı stop ettirdiniz, bir ceza puanı aldınız. Bu şu demek, ben duracağım zaman debriyaja basma alışkanlığını burada alıyorum ve araca geçtiğim zaman büyük kolaylık sağlıyorum. Şimdi tekrardan arabamı çalıştırıyorum, örneğin stop ettiği için. Şimdi gidiyoruz yola. Dolayısıyla simülasyon eğitimini geçmeden fiziksel olarak araca binmek işleri birazcık zorlaştırır.
Yani burada şunu anlıyoruz. Ee, ilk başta simülatör eğitimi aldığımız zaman e, ara- araca geçtiğimizde daha kolaylıkla e, hakim olacağız, değil mi?
Daha kolay bir şekilde uyum sağlayabileceğiz.
Uyum sağlayabileceğiz derslere.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler.